Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Seat Ateca. Ateca ilk defa 2016 yılı itibariyle üretimine başlanan ve 2020 yılında makyajlanan bir Seat C SUV, C crossover modeli. Yani Seat Leon'un yüksek modeli. Artık biliyorsunuz C segmentinde, D segmentinde her aracın bir de crossover modeli, bizim SUV dediğimiz modeli çıkıyor. Bu da Seat'ın üretmiş olduğu otomobil. Bu otomobil yurt dışında bazı ülkelerde Jetta VS5 olarak da satılıyor arkadaşlar. Yine Volkswagen'in neydi? Talo olması lazım ismi. Öyle bir modeli de var. O da bu otomobilin aynısı, Amerika pazarında satılan bir otomobil arkadaşlar. Yani baktığınızda Jetta'nın bile SUV versiyonu çıktı. Corolla'nın SUV versiyonunun çıktığını daha önce söylemiştim ve size yaptığımız havadis videolarında artık SUV'a bir dönüş olduğunu anlatmıştım. Bunu da bu otomobillerle görüyoruz zaten. Bu 2020 makyajlı dediğim gibi ve FR donanım paketine sahip. Bu otomobilde toplamda dünya üzerinde 1 litre 3 silindirli TSI'den başlayıp 2 litre 300 beygirlik TSI'ye varana kadar benzinli, 1.6 dizelden başlayıp 2 dizele varana kadar da dizel motorları var arkadaşlar. Bizim ülkemizde 1.5 TSI olarak geliyor bu. DSG 7 ileri çift kavramalı şanzımanla birlikte sunuluyor. FR, Excellence ve Experience donanım paketleri var bu otomobilin ülkemizde satılan. Bu FR donanım versiyonu. Otomobilin toplam ağırlığı 1300 kilo. Üzerindeki bu 1.5 TSI 4 silindirli turbo benzinli motor 150 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Yine üzerindeki 7 ileri şanzımanla beraber 8.6 saniyede sıfırdan 100 kilometreye çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle aracın detaylarına yakından bakalım hep beraber. Yakınına geldiğimizde burada yine Leon'un makyajlarında olduğu gibi ince formda bir sis lambası. Yine alt tarafta ön park sensörleri. Burada yine ledlerimizi, led aydınlatmalarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu orta taraftaki panjurumuzun kaplaması parlak siyah değil. Bence bu daha güzel durmuş. Parlak siyahlar çok cafcaflı duruyor. Biraz böyle mat yapmışlar. Yine yan tarafta burada 215 50 18 jant ve lastikleri var. Yine bunda da tampon altlarında, yan dodiklerde, marşpiyellerde kaplamalar var ama FR'larda bu gövde rengi geliyor. Diğerlerinde hiç gelmiyor diye biliyorum. Yukarıda tavan raylarımız, komple bir cam tavanımız var. Bu açılabiliyor. Perdesi de elektrikli. Yine cam çerçevelerin etrafı krom kaplı FR'da olsa. Yanda anahtarsız giriş çalıştırmalarımız var. Onu söyleyeyim buraya gelmişken. Yine şey göstereceğim size. Bakın şurası da mat kaplı. Abi bu renk tonunu ben çok sevdim ya. Bence parlak siyahtan daha güzel olmuş. Ayna kapamalarımız var bu arada. Yine yan tarafta Volkswagen grubunun özellikle Seat'ın daha derin olarak kullandığı. Volkswagen grubunda şu tek derin omuz çizgisi çok kullanılıyor. Seat'lerde biraz daha derin oluyor bu. Yine o çizgiyi görüyorsunuz. Ya yandan önden Leon'a biraz benziyor. Arkadan çok fazla benzemiyor. Arkada yine led stop lambalarımız var. Park sensörlerimiz var. Bakın şurada ekstra olarak bu difüzör geliyor bu donanım paketinde. Şuradan bagaj kapağını açabiliyoruz. Ve şu Ateca yazısı da bence çok güzel olmuş. Bagaj kapağı elektrikli değil. Bunlar herhalde 2021'lerinde elektrikli geliyor. Burada 510 litrelik kocaman bir bagajımız var. Bakın şuradan ön koltukları yatırabiliyorsunuz. Buradaki kol dayanağının arkasından bagaja erişiminiz mümkün. Bunlar güzel detaylar. Yine sol tarafta şöyle bir tane aydınlatmamız var arkadaşlar. Bu bagaj zemini şu an biraz düşük ama bunu yukarıda çıkartabiliyorsunuz. Burada yerleri var bakın gördüğünüz gibi. Yukarıda da yine şuradan tutup kapatabiliyorsunuz. Bura Leon'larla aynı buradaki kaplama. Arkasına gelelim.
Kapı hissiyatları oldukça güzel. Kapı yüzleri arkada sert arkadaşlar ama biraz kalın tasarlamışlar. Dolgun, güzel duruyor. Burada gerçek dikişlere sahip deri kaplamalar var. Bunlar birazcık böyle suni deri olduğu belli tabii ki. Ama dikişleri falan güzel duruyor. Şurada kolumu dayadığım yerler sert. En beğenmediğim yer burası oldu bu arabada. Bu tutamak kısmı falan da birazcık böyle zayıf bir plastikten yapılmış ama hani çok zayıf da değil. C segment standartlarına uygun. Sadece standardın üzerinde değil. Kapı içi gözlerimiz büyük. İki tane şişe sığmış gördüğünüz gibi gayet güzel. Bu sınıfta bu büyüklükte kapı içi gözleri pek bulunmuyor. İçine geçtiğim zaman içeride burada 3 tane kafalık görüyorsunuz. Koltuklar şuradan yatırılabiliyor. Yine buradan çekip açabildiğiniz, üzerinden ortasından 2 tane bardaklık çıkan bir kol dayanağımız var. Büyük bir şaft tünelimiz yine bu otomobilde de var, bir Volkswagen klasiği. 2 tane USB Type-C çıkışı ve ayarlanabilir havalandırma menfezleri var. İçine bindiğimde bakın burada tutamaklar var. 4 tane askı aparatları. Burada askı aparatları, airbaglerimiz ve LED aydınlatmalarımız yanıyor. Airbagler buralarda koltuk yanlarında ve önde 2 tane mevcut. C sütunlarda mevcut değil ve arkadan ön tarafa bakış açısı benim gözümün önünden bu şekilde. Araçta baş mesafesi şöyle bayağı bir iyi. Diz mesafesi de şöyle bakın yine gayet güzel arkadaşlar. Bence diz baş mesafesi olarak gayet güzel bir araba. Şöyle de bir tavanımız var abi. Perdesi de bu kadar koruyor. Tabii güneş falan kesiyor ama çok kalın bir perde değil. Çünkü kalın perde yaptıkları zaman tavanı biraz aşağı indirmeleri gerekiyor. Güncel otomobillerde artık bu ince formlu perdeleri daha çok göreceğiz. Ön tarafına geçelim. Burada kapılar bir tık daha ağır sadece. Ses anlamında çok fazla farkı yok. Buralar yumuşak plastik. Kapı kilit tuşlarınız, bunların ışığı da yanıyor gece güzel. Yine şuradan ambiyans aydınlatmalar çıkıyor arkadaşlar. Renklerini değiştirebildiniz. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Şurası deri kaplı. Burası yine suni bir plastik malzemeyle kaplanmış. 4 cam otomatik ayna kapamalarımız var. Kapı içi gözleri kaplı değil ama gayet büyükler. Şimdi içine geçtiğimiz zaman içeride burada ortası alkantara yine koltuklarımızı görüyorsunuz. Bunun makyajsız kasasında böyle saçma sapan bir kahverengi koymuşlardı FR'larına. Makyajları gerçekten daha güzel. Elektrikli koltuğumuz, elektrikli bel destek ayarımız var. 4 yönlü bu bel destek ayarı. 3 tane de hafıza var. Sağ ön koltukta da derinlik ayarı mevcut ama elektrikli değil. İçeride buralar şöyle göstereyim size. Tamamıyla yumuşak plastikle bezenmiş. Şuradan itibaren, şuradan itibaren sertleşiyor. Burada havalandırma menfezlerimiz, otomatik far ayarımız var. Bagaj, elektrikli bagaj tuşu muhtemelen burada olacaktı olsaydı. Yine otomatik silecek var, pedal shift'ler var. Bu yeni direksiyon gelmiş bu otomobilde gördüğünüz gibi. Bence yeni direksiyon muhteşem olmuş. Zaten buradaki iç mekan Leon'larla aynı. Şuradan bir aracımızı uyandıralım, çalıştıralım. Böyle çalıştırdığımızda gayet güzel bir hayalet ekran görüyorsunuz burada. Yani VAG grubunun en güzel hayalet ekranları zaten bu Leon'larda ve bu Ateca'larda var. Şuradaki View tuşuna bastığınızda ekranları değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bir ekran yapabiliyorsunuz.
Böyle bir ekran yapabiliyorsunuz. Yine eski tip ekrana geliyor. Bu ortaları kaldırabiliyorsunuz. İşte ne kadar gideceğini, ne kadar yaktığı bilgilerini kaldırabiliyorsun. O zaman da biraz daha güzel oluyor bence. Bende de Leon vardı 2020 model ve çok güzeldi. Yine burada hız sabitleyici ayarlarınız var. Bu otomobilde front assist yani çarpışma önleme sistemi var. Ama şerit takip ve adaptif hız sabitleme yok. Şu delikli deriler oldukça güzel olmuş bu arada. Ben bu yeni direksiyonu bayağı bir beğendim. Bu ortada bir tane ekranımız var. Bu ekran yeni Leon'larla da aynı. İçerisindeki arayüzü aynı. Arayüzünü değiştirmişler. Buradaki tuşlar vasıtasıyla veriler arası geçişler yapabiliyorsunuz. Drive modları buradan değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz şuradaki tekerlek vasıtasıyla da direkt değiştirebiliyorsunuz. Yine burada iç mekan ayarlarını, eğlence sistemi, iç mekan aydınlatması ayarlarına kadar hepsine girebiliyorsunuz arkadaşlar. Dış mekan aydınlatma ayarlarına girebiliyorsunuz. Merkezi kilit, ışık, camlar, lastikler gibi birçok detaya ulaşabiliyorsunuz. Şuna bastığınız zaman da şöyle üçlü bir menü geliyor. Bunu böyle şöyle değiştirebiliyorsunuz. Gayet güzel. Buradaki verileri görebiliyorsunuz. İşte Bluetooth telefonunuz var bu otomobilde. Android Auto ve Apple CarPlay gibi özellikleriniz yer alıyor. Bunlar da güzel detaylar. Aşağı indiğimde aşağıda burada şöyle gördüğünüz gibi bir kendi kendine park edebilme özelliği var arkadaşlar. Bu güzel bir detay. Stop start on off tuşunuz var. İki tane koltuk ısıtma, çift taraf dijital klima. Aşağıda yine iki tane USB Type-C çıkışı ve 12 volt çıkışı. Burada start stop tuşunuz var. Şöyle geriye taktığım zaman da gayet güzel bir geri görüş kamerası var ama çok net değil. Daha net beklerdim açıkçası bu arabadaki geri görüş kamerasını. Şuna da tıklamamıştım. Bir bakayım, renk ayarlarına falan girebiliyormuşsunuz. Ha bir de manevra frenleme. Evet, onu söyleyeyim. Geri geri giderken bu otomobilde park sensörlerine bağlı olarak çarpışma önlemesi var. Yani geri geri bir yere çarpacağınız zaman park sensörleri çok hızlı yaklaştığınızda bunu algılıyor ve size fren yaptırıyor. Geri geri çarpışma önleme gerçekten muhteşem bir sistem. Şunları da şöyle açıp kapatalım. Burada şanzımanımızın kolu var. En azından bir deri kaplı şanzıman isterdim. Leon'larda da böyleydi FR'ında. Bunda da bunu kullanmışlar. Elektrikli park frenimiz var. Auto hold'umuz var. Şuradan sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Individual, Sport, Comfort gibi modlar var. Bir de Eco modu var. Arkaya geldiğim zaman burada iki tane bardaklık var. Biri biraz daha düşük, biri biraz daha yüksek. Bunu beğenmedim. Bu bence şöyle bir yerde olmalıydı. Burada şöyle bir kol dayanağımız var. İleri geri ve yukarı aşağı oynuyor. Altı da şöyle arkadaşlar, gayet güzel. Sağ tarafa geçtiğimde sağda şöyle bir torpido gözümüz var. Bunun üst taraftaki bu CD giriş yerleri falan iptal edilmiş. Buralar göz yapılmış. Bence gayet güzel olmuş. İçerisi kaplı değil. Sağ tarafta yukarıda ışıklı makyaj aynaları ve burada otomatik kararabilen iç dikiz aynası da mevcut. Ateka'nın iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. 3 kişi binelim, gazlayalım, yürütelim. Bakalım nasıl yol tutuyor. Onu hep birlikte görelim. Ateka'nın içerisindeyiz. Murat abi hoş geldin. Senin arabanla beraberiz. Emre'cim sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Makyajlı kasası özellikle benim de bu sıralarda radarımda olan bir arabaydı. Yani açıkçası işte 3008 mi, Ateca mı? Mesela bu paralara Volkswagen'de şey var, T-Roc var aynı paralara, R-Line'lı bu parayı alıyorsun. Hani o B tamam sınıf farkı var ama aynı paraya. Veya işte yine Tucson satın alabiliyorsun bu paraya baktığın zaman, dizel 4x4'te bulabiliyorsun. Onda da N-Line var mesela. Bunun karşılığı gelen N-Line var.
Ama onu dizel alıyorsun tabi. Şimdi baktığım zaman Ateca gerçekten de içine bindiğimde bana normal eski Leon'dan çok farklı hiçbir şey hissettirmedi. Biraz kapı döşemelerini değiştirmişler. Aurası değişmiş arabanın. Ama hani genel olarak buradaki tasarımınız aynı. Sadece biraz daha yukarıdasınız. Yukarıda oturma hissi bu otomobilde var. Kalite olarak gayet iyi hissettiriyor. Bu segmentin standartlarına uygun bir kalitesi var. Arka kapı kolları hariç. Onu çok fazla beğenmedim ama onun dışında bir şey yok. Şurada yola gelmişken aslında önce bir gazlasak da sonra anlatmaya devam etsek ne dersiniz, olur mu?
Aynen. Dönüşte anlatırız.
Aynen. Sport modunu aldım ve dip gaz yaptım arkadaşlar. 60, yokuş çıkıyoruz. 80,
Birkaç gündür de hep böyle yokuş denk geliyor arabalara.
100. Aynen ve şey bıraktım şurada bir araba duruyor diye. Tekrar bastım. 105. Dinamik bir araba bu araba ya. Yani şerit takip etmeye çalışıyorum. Tepkilerini tam alalım diye. Aşırı kolay bir kullanımı var. Yani araba mesela arkadan kaydığında da <laughs> aşırı kolay bir kullanımı var. Hiç böyle sizi sıkmıyor. Hafif arkası oynak ama şey değil yani, öyle çok fazla da oynak değil. Ön tarafta şey neredeyse hiç yok. Fark ettin mi Emre bilmiyorum ama ön taraf yığılmıyor çok.
Aynen.
Gayet direkt, aynen hafif olduğu için bildiğin var.
Hafif olduğu için herhalde. Mesela 3008'de bu,
C hatchback gibi mesela benim Qashqai'da da var ön taraftan o yığılma olayı. Bunda yok. Bu böyle önü bayağı bir direkt. Şu an mesela kayarak ilerliyoruz. Ufak şeylerle toparlayabiliyorum arabayı ve rahat bir şekilde şeridinde tutabiliyorum. Hakikaten kullanımı çok kolay bu arabanın ya.
evet, çok softtu biraz önce.
Yani kullanım sana müthişti yani. Hakikaten bu yeni platform zaten güzel ama bu araba da çok daha dinamik ve güzel olmuş. FR olmasının bir manası var bence kesinlikle.
Kesinlikle.
Şuradan mesela bir daha bir gazlayalım. Birazcık bakalım. 99'da dip gaz yaptım. Şu an 120 oldu. Yalıtımı da dinleyelim. 130 oldu. 137, 140. Önümü bir tam göreyim, ondan sonra iyice yapıştıracağım. 140'ta tekrar oturdum. Normale bindi mi 150. Hemen düz yola çıktık mı yürüyor. Tatlı tatlı. 150. Tekrar oturdum şimdi. Çok dinamik ve güzel bir gidişi var arabanın gerçekten.
Drive modunu alalım ve devam edelim arabadan. Gazladık, performansını gösterdik ve yol tutuşunu gösterdikten sonra yalıtım olarak devam etmek istiyorum. Yalıtımı, motor sesi eski 1.4 TSI'lara göre fazla. Bunu ben her bindiğim 1.5 TSI'de söylüyorum. Bu motor vurgulu çalışan bir motor 1.5 TSI için. Üst devirlerde daha çok ses çıkaran bir motor. Ve mesela bunda 3000 devirin üzerinde ses duyuyorsun. 1.4'lerde bir tık daha böyle alt üzerindeydi yani 3500'lere falan gelmen gerekiyordu ki o benzer sesi duyasın. Bunda biraz daha o sesi erken duyuyorsun. Rüzgar sesine gelelim. Rüzgar sesi 110'dan sonra falan geliyor ama hep benzer seviyede. 150'ye çıkınca da çok artmıyor. Sadece rüzgarın ne taraftan estiğini duyuyorsun, hissediyorsun. Onun dışında gerçekten böyle hiç aşırı derecede bir uğultu kesinlikle olmuyor arabanın içinde. Özellikle uğultu hiç olmuyor arabanın içerisinde. Yol sesine gelecek olursak önde de arkada da ciddi bir yol sesi yok. Biraz var ama yani hiç böyle artan, ne bileyim rahatsız eden bir yol ses seviyesi yok. Direksiyonuna gelelim. Direksiyon oldukça net. Bu yeni direksiyonu ben çok sevdim. Ele daha güzel oturuyor ve netliği çok güzel yani direksiyonun. His anlamında bir şey yok, hiçbir şey hissetmiyorsunuz ama net bir direksiyon. Süspansiyonlar tatlı sert. Çok böyle fazla yumuşak da değil, fazla sert de değil. O da gayet güzel. Hani onu da beğendim. İstersen şöyle yalıtımdan, süspansiyondan bahsetmişken bir şöyle bir ufak bir gazlayalım mesela. Baba hızlanması yapalım bir tane. Kalktım abi, normal gideceğim. Sabit basıyorum gaza. 3000'de vites değiştiriyor. 3000 devirde. 60. Yalıtımı dinleyin diye. 100 km hızda bir ses seviyesi ufak bir artıyor.
Evet.
Genel ses seviyesi. Şu an mesela rüzgar sesini duyuyoruz.
Aynalardan geliyor biraz.
Aynalardan geliyor. 132. Ama çok şey fıtıp fıtıp bu yani.
Rahatsız edici değil.
Hani uğultu yok.
Aynen.
133 hala bir şey yok. Bir tık yol sesi var. 140 hala bir şey yok. Gerçekten de yalıtım olarak güzel bir araba. Hani oldukça güzel yolculuk yapabilirsin bu arabayla. Koltukları güzel, yanal destekleri iyi. Biraz eski Leon'lara göre açmışlar gibi sanki ama hani yine de böyle biraz sert efor alıyorsun. Ona da biraz razı olacaksın gibi geliyor açıkçası. Gayet güzel. Yakıtımız şu kullanımımızda 13.7 litre gösteriyor burada. Ama normal kullandığınız zaman, normal trafik bir yerde normal kullandığınız zaman ortalama şehir içinde 9-9.5. Şehir dışında da 6.5'lara falan inebiliyorsunuz. Ama ben kullansam 7.5-8 ekseriyette şehir dışında. Biz çünkü biraz böyle hızlı gidiyoruz. Dibine kadar kullandığın zaman da öyle yakıyor. Hani yine bence çok fazla değil. Bir de araba hızlı gidebiliyor yani. Şimdi bu motor gerçekten performansı güzel bir motor. Bu arabayla çıkıp 160'ın altına düşmeden ilerleyebiliyorsun. Bu hafifliği ve dengesi beni gerçekten çok büyüledi yani etkiledi. Arabaya binince daha çok sevdim bu arabayı. Hakikaten bayağı dengeli bir araba. Özellikle burun kısmının dirayetini çok sevdim ben bu arabanın. Arkadaki oynaklık da çok ufak direksiyon hareketleriyle halledilebiliyor. Mesela şurada bir oturalım tekrar.
Çok tatlı geliyor arkası. Yani çok böyle düzenli, düzgün geliyor ve direksiyonda zaten tek tur. Bir tur dönüyorsun, tamamını çevirmiş oluyorsun. Onun netliğini de yüksek süratlerde hissediyorsun. Çok küçük hareketlerle her şeye hakim olabiliyorsun bu arabada. Kullanımı bence çok zevkli bir araba. Hiçbir SUV gibi falan değil yani arabanın oturumu.
Ben de onu diyecektim abi.
Bildiğin Leon gibi gidiyor yani hakikaten.
Evet.
Bu sınıfta niye böyle bir araba az tercih edilir? Onu da şu an çok anlamadım. Mesela elektrikli hafızalı koltuk falan var arabada. Geri görüş kamerası, kendi kendine park edilebilme. Yani ben de mesela zaman zaman T-Roc falan bakıyordum ama bu donanımların hiçbiri onlarda olsa bile bu kadar güzel değil. Kalite olarak bu kadar iyi değil bir defa. Ne bileyim Tucson belki hani olabilir N-Line ama onda da çoğu şey yok. Dizel, hani dizel olduğu için o tercih edilebilir. Bu kadar sportif değil, onu söyleyeyim. Yani bu araba bu fiyat bandında bence çok fiyat performans arabası. Bunu bir de sıfır alırsan 430-440 bin lira. 2020 alırsan 5500 de şu an bu araba. 370'lere falan 380'lere 390'lara buluyorsun. Çok avantajlı bir fiyatı var. Emre sana sorayım. Şimdi arabayla ilgili hissettiklerin. Ön koltukta da oturdun, arka koltukta da oturdun. Onun yorumunu da alayım senden.
Abi biraz önce dediğimiz gibi ben anti SUV'cu birisi olarak arabanın sürüşünü gerçekten çok beğendim.
Qashqai'den güzel ya. Ben ona dinamik diyordum da.
Evet, Qashqai'den gerçekten güzel yani. Hissiyatı dediğimiz gibi C segmenti hatchback gibi hissettiriyor. SUV gibi bir hissiyatı yok. Girmesi çıkması yan yatmıyor, dağıtmıyor. O yüzden ben gayet beğendim. İşte burada tabii FR olmasının, Seat olmasının farkını hissediyorsunuz. Eminim ki Volkswagen aynı VAG grubu ama Volkswagen marka altında bir Tiguan bu hissiyatı vermiyor yani.
Yani o düz bir araba. Ha, her şey düz ya.
Aynen. Bu daha özel bir araba olmuş.
Bu öyle değil yani.
Ben gayet beğendim. Arka koltukta da konfor olarak çok bir eksiklik hissetmedim ama sanki koltukların minderleri bir tık kısa geldi arka koltukta.
Seat'te genelde FR'da özellikle arka koltuk çok önemsiz oluyor.
Evet.
Ön koltuk daha güzel oluyor.
İşte oradaki yaşam alanının kalitesi de biraz öne göre düşük. Ama onun haricinde ben gerçekten genel olarak arabayı sevdim. Anti SUV'cu bir insan olarak SUV alsam listemin arasında olur yani, öyle söyleyeyim.
Bu arada direksiyon ısıtmayı söylemeyi unutmuşum, onu da söyleyeyim. Bir de araç sahibine söyleyelim Murat abi. Abi sen ne diyorsun? Arabanla ilgili ne düşünüyorsun? Yorumlarını alalım. En sevdiğin, sevmediğin yanları. Neden bu arabayı tercih ettin? Bir de onu merak ediyoruz abi.
Yani ben daha öncesinde de yine Volkswagen grubu bir araç kullanıyordum. Golf'üm vardı. Benzer çizgilere sahip arabalar benim daha çok hoşuma gidiyor. Arabayı biraz da büyütmek istediğim için yine Volkswagen grubu bir SUV bakmaya başladım. Bu araba benim en çok tasarımı ve hani bu opsiyonel özellikleri açısından en sevdiğim araba olmuştu. O yüzden bunu tercih ettim.
Bu kadar çok şeyi bu fiyata alıyorsun.
Aynen öyle yani en büyük özellik benim için oydu. Bu kadar fazla donanımı iyi bir fiyata aldım. Alalı çok fazla olmadı arabayı, böyle çok da uzun uzun tecrübe ettim diyebileceğim bir şeyim yok ama yani aldığım kadarıyla keyif almadığım ya da memnun olmadığım çok bir şey yok.
Yani özellikle Golf'ten sonra hani yolun hakimiyeti falan o sürüş kısmı ben ilk defa SUV aldım. Yani gayet keyif aldım ki dediğiniz hani sizin anlattığınız bu rahatlık, o konfor kısmı benim de çok hoşuma gitti yani sürerken.
Peki en sevmediğin yanı abi arabanın var mı sevmediğin bir yanı? Şu şöyle olsaymış ya da şu donanım olsaymış.
Atiklik miydi?
Yani bir şeyi o Golf'ün atikliğini bunda hissedemedim. Hani o bir anda hızlanıp işte yolda hızlı manevralarla çok hızlı işte sağ sollar kaçlar falan <laughs> bunda çok fazla böyle deneme şansım olmadı.
Ama yapıyor.
Yapıyor. Aynen öyle.
Aynen.
Hani şey değil, yapmıyor değil ama hani o sadece bende herhalde olan bir şey. Alışmadığım için muhtemelen.
Alışman lazım aynen. Aynen abi.
Yakıtı biraz daha fazla Golf'e nazaran ama çok da beni rahatsız etmiyor açıkçası. Yani beklediğim bir şeydi. O yüzden çok rahatsız <laughs> olmadım.
Peki hangi arabalar arasından buna karar verdin?
Ben yani Tiguan, Karoq, direkt Volkswagen grubu bakıyordum özellikle yani hiç bu şeye hani benzer 3008'dir, Tucson'dur onlara çok fazla bakmadım.
Yani nelere bakıyordun?
Yani özellikle çizgileri çok hoşuma gitmiyor arabaların benim. Baktıklarım arasında da bu daha uygun geldi, daha mantıklı geldi. Buna karar verdim.
Teşekkür ediyoruz abi.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada unuttuğum birkaç şey. Görüş açılarınız gayet güzel arkadaşlar. Şuradaki kelebekler de olmadığı için buradaki görüntü de çok güzel duruyor. Leon'larda da öyleydi. Bunda da öyle. Gerçekten hoş. Yani araba böyleydi. Bence bu sınıfın en dinamik arabalarından bir tanesi. Hafiflik gerçekten birçok şey ya.
Evet.
Yani araba hafifliğini yol tutuşta direkt net olarak hissediyorsun.
Hissediyorsun direkt hafif oldu.
Ve ben bu arabayı gerçekten çok sevdim. Hani iç tasarım eski bile olsa araba gerçekten zevkli ya. Oynatıyor kendisiyle. Benim kafamdaki adamların biraz daha sportif SUV bu abi. Bunu al, bu fiyata yani bu.
Evet.
Hakikaten bu. O zaman Allah'a emanet. Görüşürüz.